Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala'nın yollarda dolaşıp zikredenleri tespit eden melekleri vardır. Bunlar Cenab-ı Hakk'ı zikreden bir topluluğa rastladıkları zaman birbirlerine gelin, aradıklarınız burada diye seslenirler. Ve o zikredenleri dünya semasına varıncaya kadar kanatlarıyla çevirip kuşatırlar. Bunun üzerine Allahu Teala meleklerden daha iyi bildiği halde yine de onlara kullarım ne diyor diye sorar. Melekler Subhanallah diyerek seni uluhiyetine yakışmayan sıfatlardan tenzih ediyorlar. Allahu Ekber diye tekbir getiriyorlar, sana hamd ediyorlar ve senin yüceliğini dile getiriyorlar derler. Konuşma şöyle devam eder. Peki onlar beni gördüler mi ki? Hayır, vallahi seni görmediler. Beni görselerdi ne yaparlardı? Şayet seni görselerdi sana daha çok ibadet ederler, şanını daha fazla yüceltirler, uluhiyetine yakışmayan sıfatlardan seni daha çok tenzih ederlerdi. Kullarım benden ne istiyorlar? Cennet istiyorlar. Cenneti görmüşler mi? Hayır ya Rabbi, vallahi onlar cenneti görmediler. Ya cenneti görseler ne yaparlardı? Şayet cenneti görselerdi onu büyük bir iştiyakla isterlerdi. Onu elde etmek için büyük gayret sarf ederlerdi. Bunlar Allah'a neden sığınıyorlar? Cehennemden sığınıyorlar. Peki cehennemi gördüler mi? Hayır, vallahi onlar cehennemi görmediler. Ya görseler ne yaparlardı? Şayet cehennemi görselerdi ondan daha çok kaçarlar, ondan pek fazla korkarlardı. Bunun üzerine Allahu Teala meleklerine sizi şahit tutarak söylüyorum ki ben bu zikreden kullarımı bağışladım. Meleklerden biri şöyle buyurur. Onların arasında bulunan falan kimse esasen onlardan değildir. Oraya bir iş için gelip oturmuştur. Deyince Allahu Teala şöyle buyurur. Orada oturanlar öyle iyi kimselerdir ki onların arasında bulunan kötü olamaz.